Cahiliye döneminde insanlar e, birbirinin evlerine girerken çok daha rahat bir şekilde giriyorlar.
İzinsiz, patır kütür.
Herhangi herhangi bir izin istemeden, herhangi bir izin istemeden efendim e, direkt kapıdan dalıyor, adamın evinin ta, yatak odasına kadar gidiyor.
Evet.
Mesela Hazreti Ömer'e Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte birini gönderiyor, işte onu şey yapıyor, çağırıyor e, gelsin diye. O işte e, gelen kişi de e, Hazreti Ömer'in ta yani yatak odasına kadar giriyor.
<laughs>
Sonra bundan işte rahatsız oluyor. Diyor ki e, ya Resulallah, gelen kişi diyor benim evime <laughs> kadar girdi. Yani yatak odama kadar girdi diyor. Ben her ne kadar kendimi korusam da adam diyor benim diyor yatak odama kadar girdi. E, tabii.
Mahremine giriyor yani. Evet.
Şimdi böyle e, efendim bir takım durumlar vardı. E, sonra yani e, işte bu yönde şikayetler artınca e, Cenab-ı Hak ayeti kerime indirdi. E, dedi ki evlere girmeden önce önce selam verin.
Evet.
Yani adam geldi, birinin kapısına geldi. Evvela önce selamun aleyküm diyecek. Ondan sonra izin isteyecek. İzin verilirse kişi o zaman o eve ne yapacak? Girecek. Önce selam verecek. Ondan sonra izin isteyecek. Tabii e, sonra izin verilirse kişi içeriye girecek.
Yine hocam mesela baktığımız zaman yani dinimizin, sözünüzü kestim, dinimizin böyle insanlara karşı göstermiş olduğu şu şefkate bakın.
Tabii bir de
Yani Avrupa Avrupa diyorlar, yine cahiliye dönemi. İnsanlar iç içe, karşısındaki insana zerre saygısı yok. Mahremine mi girdi, çıktı haberi yok. Ama dinimizin koyduğu ölçüye bak. Yani insana karşı olan saygısından, hoşgörüsünden, belki müsait bir durumda değil. Yani bunlar hep aslında büyük bir bizim için e, hikmet olsa gerek.
tabii tabii büyük bir büyük bir nimet yani. İnsanın şimdi e, özelini tabii bir insanın özelini bilmek e, o da yine efendim e, herhalde bir insandaki imanla alakalı. Yani.
Evet.
Adamın imanı olursa efendime söyleyeyim kendini daha fazla muhafaza edebilir, daha fazla koruyabilir, daha bir hassasiyet gösterebilir. Bu da yine herhalde imanla olsa gerek. Şimdi e, ya bu konuda e, bakıyoruz işte Kur'an-ı Kerim'de e, Cenab-ı Hak diyor ki evlere geldiğinizde önce selam verin, sonra izin isteyin. İzin verilirse içeriye girin. İzin verilmezse oradan hemen geriye dönün. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarına bakıyoruz. Mesela sahabi geliyor, Selam veriyor. Hani içeri girmek istiyor. Ona diyor ki böyle olmaz diyor. Selam verdin, izin iste diyor. Ya da, ya da biri geliyor kapıdan e, direkt izin istiyor.
Evet.
E, yanındakine diyor ki dışarı çık buna öğret diyor. Önce selamı verecek.
Selam vermedi o da. Evet.
Ondan sonra izin isteyecek. Tabii şimdi bakıyoruz mesela kitaplarda şöyle şeyler de görüyoruz. Diyor ki bir insan birinin kapısına geldiğinde evvela o kapıya efendim üç kere vuracak. Yani geldi bir kere vurdu ya, tık tık yaptı ya da zile bastı. Efendim bir süre beklersin, bir daha zile basarsın. Ee, biraz daha beklersin, tekrardan zile basarsın. Bu üçü normalde geçmemesi lazım.
Evet.
İşte yani, yani sahabinin biri geliyor efendim şeye, e, sen söyle Hazreti Ömer'in e, evine, kapıyı üç kere vuruyor, bekliyor, kapı açılmayınca gidiyor. O da diyor ki neden diyor e, kapıya vurdun gittin diyor. Diyor ki ben diyor e, işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan işittim. Kapıya üç kere vurdunuz. Kapı açılırsa e, tamam, e, eğer kapı açılmazsa beklemeyin orada. Demek ki müsait değildir.
Bir de şey var değil mi hocam, mesela kapının önünde dururken, bu da hani adab-ı muaşerette geçer diye hatırlıyorum. Yani bir yerde okumuştum. Tam yine kapının önünde değil de biraz böyle gerisinde durmak. Direkt içeriği açıldığı zaman karşılamamak için.
Tam işte onları yani söylemek için bunu aslında toparlıyordum.
<laughs> Eyvallah.
Ee, tam e, kapının diyor mesela böyle içeri bakar şekilde değil, kapının ya- kapının biraz gerisinde ve yana doğru.
Evet.
Yani yana doğru, anladın? Yani direkt kapıyı açtığında evin içini görecek şekilde değil, şöyle yana doğru duracaksın. Selamını vereceksin. Efendime söyleyeyim. Selamın alındıktan sonra ondan sonra izin isteyeceksin. O şekilde içeriye gireceksin. Dinimiz e, bir kere kapıdan daha başlamış. Kapıdan girerken bir insana selam e, verdirmeyi efendim Rabbimiz bu şekilde emrediyor.
Daha
Bundan